Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere oyuncaklarımı tanıtacağım. <laughs> Bu oyuncaklar çok tatlı oyuncaklardır. Onları çok severim. Mesela bu poniler çok tatlıdır. Bu da bizim güçlümüzdür. Güçlüdür adı. <laughs> Pingu ve Niloya. Bu da Tom. Jerry nerede acaba? Bu da bizim yaramaz tatlımız. Bu da Barbie'lerimiz. Bu da var. Bu da. <laughs> Buradaki tüm oyuncaklar tatlıdır. Burada sallanan bir şirinemiz var. Bir gün bu hamaktan düştü. Bu Rarity. Bu da tatlı minnoş. Hmm, acaba Fluttershy nerede? Fluttershy. Buradayım. <laughs> Buradaki tüm arkadaşlar çok tatlı. Uuu. Ne kadar fazla oyuncak var burada. Hav hav hav. Annem nerede benim? Buradayım canım, buradayım. Annem beni bırakıp gitti. Ne bırakıp gitmesi canım, ben buradayım. Chelsea'ler ama bu Chelsea değil galiba. <laughs> Bu da Chelsea'lerin bir tane kardeşi. Polly Pocket'lar. Bir tane Maya'da var. İşte Pepe, Sheila, Ayşegül, yani kardeşim olur kendisi. Lula'nın babası Luna ve Lula. Bu da Mini. Bu da Tweety. Bu da Jerry. Aa, Jerry buraya saklanmış. Bu da tatlı minik. <laughs> Adı tatlı miniktir. İşte bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere.